Merhabalar, Elif Dalyan, Hitit Üniversitesi Matematik Bölümü öğretim üyesiyim. Gauss demiş ki, matematik bilimlerin sultanıdır. Biz de bu sultanlıkta dört yıllık bir serüvene sizleri davet ediyoruz. Peki bu dört yılın sonunda sizlerin ne gibi donanımlara sahip olmanızı bekliyoruz? Analitik düşünme yapısına sahip, becerilerini çalışma alanındaki problemleri çözmede kullanabilen, kendini sürekli yenileyebilen, ulusal ve uluslararası düzeyde araştırmalar yapabilen, etik değerlere, çevresel ve sosyal sorumluluklara sahip bireyler olmanızı hedefliyoruz. Peki mezunlarımız ne iş yapar? Eğitimlerine yüksek lisansla devam ederek akademik kariyer yapabilirler. Formasyon eğitimi alarak öğretmen olabilirler. Finans sektöründe, yazılım alanında çalışabilirler. Ayrıca B D D K, Rekabet Kurumu, Hazine Müsteşarlığı gibi çeşitli kamu kurum ve kuruluşlarında çalışabilirler. Matematiği seven, matematiğe ilgisi olan, merak eden veya bunların hiçbiri olmasa bile bunları keşfetmek için çalışabilen herkesi bölümümüze bekliyoruz.